Dostlar, futbol severler, Sarı lacivert ailem, hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gücünü, tutkusunu ve coşkusunu en derinden hissedeceğiniz, her anıyla kalbinizi hızlandıracak bu özel buluşma noktasına geldiniz. Fenerbahçe sadece bir takım değil, milyonların paylaştığı bir sevda, devasa bir aile. Hep birlikte zaferlere yürüdüğümüz, tribünlerden dünyaya yayılan o muhteşem Fenerbahçe enerjisini ekran başında yaşatmaya hazır mısınız? Eğer Sarı lacivertin büyüsüne kapıldıysanız bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü burada her paylaşımda kalbiniz Fenerbahçe için bir kez daha çarpacak. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz ve oranın en meşhur yemeği nedir? Hadi yorumlarda buluşalım ve Fenerbahçeli sofraları birlikte kuralım. Sarı lacivert ailem, güzel insanlar, sevgili Fenerbahçeliler ve futbolun gerçek tutkunları. Ekran başına, telefon başına, nerede bizi izliyorsanız bu akşam da Fenerbahçe'mizin dünü, bugünü ve yarınına dair derin, samimi, analiz dolu bir sohbete hoş geldiniz. Ben de sizlerle birlikte bu büyük camianın heyecanını, sevincini, hüznünü, öfkesini yaşayan bir kardeşiniz olarak hem sahada, hem kulislerde, hem de taraftarda neler olup bitiyor, gelin birlikte masaya yatıralım. Tabii önce sizi de sohbete dahil etmeden olmaz. Bizi hangi şehirden, hangi köşeden izliyorsunuz? Şehrinizi ve o şehre has Fenerbahçe ile özdeşleşen bir anınızı paylaşın lütfen. Mesela ben Kadıköy vapurunda Fenerbahçe marşlarıyla büyüdüm. Siz de Fenerbahçe nerede, nasıl yaşam buluyor? Yorumlara yazın, hep beraber okuyalım, kocaman bir aile olduğumuzu yine hissedelim. Şimdi dostlar, lafı fazla uzatmadan hemen güncel meselelerin kalbine inelim. Çünkü bugünkü konular çok dolu. Son haftaların en çetrefilli, en tartışmalı başlıkları var elimizde. Liderlik yarışı, hakem kararları, transfer söylentileri ve kadro revizyonları. Hepimizin gözü kulağı Fenerbahçe'nin bir sonraki adımında, öyle değil mi? Ve özellikle de şu an kritik bir döneme giriyoruz. Her puan, her karar, her gelişme sezonun kaderini belirleyecek. İşte bu yüzden bu akşamki sohbetimizde sadece yüzeyde kalan hikayelerle yetinmeyeceğim. Olayların iç yüzüne, perde arkasına, tarihiyle, kültürüyle Fenerbahçe'yi derinlemesine ele alacağım. İlk olarak şu meşhur Başakşehir deplasmanından başlamak istiyorum. Bakın sevgili dostlar, futbolda her galibiyetin ardında bir emek, bir mücadele, bir strateji vardır. Ama kabul edelim ki son dönemde Fenerbahçe'nin kazandığı bazı zorlu maçlarda hakem kararları futbolun doğallığından öyle bir pay alıyor ki insanın aklına bu işte başka bir şey mi var sorusu ister istemez geliyor. O gecede lider takım iki as defans oyuncusundan yoksun en kritik deplasmanlardan birine gidiyor. Ve bir kez daha sahadaki mücadele kadar hakemin kararları konuşuluyor.
Bana göre burada asıl mesele sadece bu sezonun değil, belki de Fenerbahçe tarihinin en enteresan dönemlerinden birini yaşıyor olmamız. Çünkü Türk futbolu adaletsizliğe karşı en çok sesi çıkan kulüplerden biri olarak Fenerbahçe'yi öne çıkarmıştır. bin dokuz yüz elli dokuzdan bugüne kadar her dönemde Fenerbahçe saha içinde kalsın, adaletle oynansın derken rakiplerinin bazen sahadaki mücadeleden çok masa başı oyunlarına başvurduğunu gördük. Başakşehir deplasmanında iki savunmacı eksik, hakem şaibesi var ve Fenerbahçe yine de galip geliyor. Bu, karakterin, camianın büyüklüğünün göstergesidir. Gelin bir de Galatasaray maçına bakalım. Sezonun şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyen bir karşılaşma. Ofsayt tartışmaları, elle oynamalar, iptal edilen goller. Yani sahadaki mücadele yetmiyor, üstüne üstlük hakemlerin tuhaf kararları da yarışın seyrini belirliyor. Sarı lacivert camia olarak bizim yıllardır şikayet ettiğimiz şey de bu. Oyun oynanırken birileri sahada değil, masada skora müdahale ediyor. Oysa Fenerbahçe, futbolun doğasından, sahadaki emeğin kutsallığından yana. Bunu unutmamak lazım. Kim ne derse desin, şampiyonluk mücadelesi adil zeminde yapılırsa Fenerbahçe'nin kaybedecek bir şeyi olmaz. Çünkü sahada mücadele eden, taraftarıyla bütünleşen, tarihinden güç alan bir takımımız var bizim. Şimdi gelelim kendi evimize. Kadıköy'de Karagümrük maçı. Canlar, bana sorarsanız bu sezonun dönüm noktalarından biri işte bu maç olacak. Çünkü Fenerbahçe son beş lig maçında iki galibiyet, üç beraberlik alarak biraz bocaladı. Özellikle hocamızın ve takımın üzerindeki baskı, eksik oyuncuların fazlalığı ve sürekli değişen kadro dengeleri işimizi her zamankinden daha zor hale getiriyor. yedi eksikle sahaya çıkıyoruz, yedisi birden. Bu, Fenerbahçe gibi büyük bir camiada bile kolay kolay altından kalkılacak bir durum değildir. Hele ki kaleci rotasyonumuzda hem Ederson hem de İrfan Can Eğribayat sakat, Jhon Duran ve Mert Hakan Yandaş da yok. Sarı kart cezalısı kaptan Milan Skriniar'ımız yok, kadro dışı kalan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun da yok. O yüzden dostlar, Karagümrük karşısında alınacak üç puan bana göre sadece puan değil, moral, özgüven ve şampiyonluk yolunda yeni bir çıkışın simgesi olacak. Forvet attıysa apayrı bir mesele. Faslı oyuncumuz En-Nesyri sekiz lig maçında dört gol atmış. Ama izleyenler çok iyi bilir, önemli anlarda kaçırdığı goller, ceza sahasında yaşadığı kararsızlıklar eleştiri oklarını üstüne çekti. Eleştiri haksız mı? Bence değil. Fenerbahçe'nin forvetiysen Alex de Souza'dan, Pierre Van Hooijdonk'tan, Semih Şentürk'ten bu yana beklenti yüksektir. Taraftarımızı coşturacak, canını dişine takacak, şampiyonluk yolunda takımını taşıyacak bir forvet olman gerekir. Bu sezon En-Nesyri'nin performansı eski yıldızlarımızdan uzak.
Teknik direktörümüz Tedesco da bu tabloda bir arayışa giriyor. Tıpkı A milli takımda Montella'nın yaptığı gibi Kerem Aktürkoğlu'nu forvette değerlendirmeyi düşünüyor. Bu önemli bir risk. Kerem doğuştan bir santrafor değil elbette. Fakat Meireles döneminde, hatta Zayc'ın parladığı zamanlarda olduğu gibi bazen takım kimyasını değiştiren cesur tercihler başarı getirir. Tedesco'nun bu hamlesi tutarsa En-Nesyri yedek kalacak ve onun için işler iyice zorlaşacak. Hatırlayın, Fenerbahçe tarihinde de böyle kırılma anları çok yaşanmıştır. iki bin on on bir sezonunda Bekir İrtegün'ün bir anda kilit oyuncu olduğu haftalar gibi. Futbolda bazen beklenmedik isimler öne çıkar. Kerem'in forvette denenecek olması Fenerbahçe'nin sistem değişikliğiyle sonuca gitmekten çekinmediğini gösteriyor. Olmazsa olmaz, sistem tutarsa En-Nesyri'nin yolunu ya yeni bir çıkışa ya da takımdan ayrılışa doğru açabilir. Kanatlarda ise Oğuz Aydın ve Nene'nin forma giymesi bekleniyor. Oğuz, Alanya'dan geldiğinden beri formunu bulmakta zaman zaman zorlandı. Ama özellikle kenar aksiyonlarında etkili. Nene ise fiziksel gücüyle rakibi yoran, klasik Brezilyalı dokunuşunu sahaya yansıtan bir oyuncu. Bu iki isim Fenerbahçe'nin uzun süredir özlediği o tempolu kanat oyununu geri getirebilir mi? Açıkçası ben umutluyum. Çünkü Fenerbahçe tarih boyunca hızlı kanat oyuncularıyla seyircisini ayağa kaldıran hücum oyunuyla meşhur olmuştur. Mesela iki bin yedideki David Uğur kombinasyonlarını hatırlayın. O ruh gerek bize. Dilerim Oğuz ve Nene bu maça damgasını vurur. Transfer gündemine gelirsek, camianın gündemi durulmuyor biliyorsunuz. Özellikle Suudi Arabistan Ligi'nde top koşutan iki yıldız isim Merih Demiral ve Sergey Milinkovic Savic için Fenerbahçe'nin devrede olduğu konuşuluyor. Merih konusunu açmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Dostlar, Merih Demiral bu ülkenin son yıllarda yetiştirdiği en sert, en karakterli, en istikrarlı stoperlerden biri. Fenerbahçe altyapısında yetişti, buradan çıktı ama vaktiyle profesyonel sözleşme yapılmayınca Portekiz'e, oradan İtalya'ya, Juventus'a ve Atalanta'ya, şimdi de Suudi Arabistan'a gitti. Ama kalbinin bir köşesinde hep Fenerbahçe var, bunu biliyoruz. Camiamız da onun çocukluk aşkı olduğunu unutmamış zaten. Özellikle stoper hattında uzun vadede bir yerli oyuncuyla güçlenmek hem T F F kuralları hem de takım ruhu için elzem. Merih'in Avrupa'ya dönme isteği var. Fenerbahçe yönetimi ise hem ekonomik hem de sportif olarak bu transferi gerçekleştirmek için kolları sıvadı. Eskiden Lefter'le, Cemil Turan'la, Alpay'la özdeşleşen o kendi evladından lider yaratma geleneğine dönüş işte budur. Bu transferin gerçekleşmesi sadece sahada değil, tribünde de büyük bir moral patlaması yaratır. Orta saha için gündemdeki isim Milinkovic Savic. Bakın dostlar, burada da çok net konuşacağım. Milinkovic Savic, Serie A'dan beri takip ettiğim, orta sahanın iki yönünü de oynayabilen, hem savunmaya hem atağa katkı veren müthiş bir karakter. Fenerbahçe, Goretzka'dan olumsuz cevap alınca rotayı ona çevirdi.
Yönetim, futbol direktörü Devin Özek'i Suudi Arabistan'a gönderiyor ve hem El Hilal'den Milinkovic Savic hem de El Ahli'den Merih Demiral için masaya oturacak. Bu görüşmelerde Suudi Arabistan'la ilişkileri kuvvetli olan eski yönetici Selahattin Baki'nin de devreye girmesi planlanıyor. Hatırlayın, Talisca transferinde de aynı şekilde perde arkasında büyük iş başarmıştı Baki. Bu tip operasyonlar kulübün sadece sahada değil, masada da güçlü olması gerektiğini bir kez daha gösteriyor. Transferde isabetli adımlar atılırsa Ocak ayında takıma yeni bir seviye kazandırmak mümkün. Hele ki yirmi yedi yaşında üst düzey Avrupa tecrübesine sahip bir Merih, bir de oyun vizyonu, saha liderliği ve fiziksel kapasitesiyle Milinkovic Savic gibi bir yıldız, Fenerbahçe'nin tarihsel transferleri arasında yerini alır. Şimdi Sarı lacivert ailem, burada hemen sorayım. Sizce Merih Demiral ve Milinkovic Savic Fenerbahçe'ye gelirse takımın hangi yönü daha güçlenir? Defans mı, orta saha mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin görüşleri bu kanalı gerçek bir tartışma platformuna dönüştürüyor. Takımdan ayrılması muhtemel isimlere de değinmek istiyorum. Polonyalı orta saha oyuncumuz Sebastian Szymanski. Geçen sezonun flash transferiydi ve sezon başında gösterdiği performansla taraftarın gözdesi haline gelmişti. Özellikle İsmail Kartal döneminde attığı uzak şutlar, kilit paslar, duran toplardaki etkinliğiyle Fenerbahçe'nin oyununu bambaşka bir seviyeye çıkardı. Ama son haftalarda ne olduysa Szymanski adeta kayboldu. Mourinho döneminde, sonra Tedesco'da istenen katkıyı veremedi. Şimdi Fransız ekibi Olympique Lyon devrede. Menajerini değiştirdi, Fransa'ya gitmeye sıcak bakıyor. Bana kalırsa Szymanski'deki düşüş hem psikolojik hem de taktiksel. Fenerbahçe'de oynayan her futbolcu tribün baskısını kaldırmak zorunda. Burada Alex gibi, Emre Belözoğlu gibi, Roberto Carlos gibi efsaneler bile zaman zaman tribünden tepki gördü. Ama onlar pes etmedi. Szymanski de aynı iradeyi gösterirse kalabilir. Ama Fransa hayali ağır basarsa yerini doldurmak için yönetimin hızlı davranması şart. Gelelim Milan Skriniar dosyasına. Fenerbahçe'nin belki de son yıllardaki en iyi stoper transferlerinden biri. Paris Saint-Germain'den bonservisiyle alındı, iki bin yirmi dokuza kadar sözleşme yapıldı, altı milyon euro bonservis ödendi. Şu ana kadar oynanan tüm resmi maçlarda görev yaptı, takımın lideri oldu. Ama son dönemde özellikle İtalya'dan gelen transfer dedikoduları camiayı tedirgin etti. Milan ve Juventus'un gözünün Skriniar'da olduğu konuşuluyor fakat dostlar, içeriden aldığım sağlam bilgilere göre Slovak oyuncu Türkiye'de son derece mutlu, ayrılmayı düşünmüyor. Başkanımız Saadettin Saran da gerekmedikçe satmak gibi bir düşüncemiz yok şeklinde net bir mesaj verdi.
Elbette futbolda büyük teklifler gelir, planlar değişir. Ama şu anda Skriniar'ın Fenerbahçe'de kalması, savunma hattımızın bel kemiği olması için ortam hazırlanmaya devam ediyor. Ve unutmayın, Fenerbahçe tarihinde böyle kriz anlarında takım birlik olup daha büyük başarılar elde etmiştir. iki bin on iki on üç sezonunda yaşadığımız U E F A'dan men sürecini hatırlayın. Takım, taraftar, yönetim el ele verdi, tarihi Avrupa koşusu yaptı. Şimdi de benzer bir kenetlenmeye ihtiyacımız var. Özellikle transferde yapılacak takviyeler, kadroda kalacak lider oyuncular Fenerbahçe'yi şampiyonluk yolunda bir adım öne çıkaracaktır. Dostlar, burada şunu net söylemek istiyorum. Fenerbahçe sadece bir futbol kulübü değil, bir mücadele, bir direniş ve en önemlisi büyük bir ailedir. Taraftarın, tribünün, yönetimin, oyuncunun, teknik ekibin bir araya geldiği bu büyük çatı altında her zaman umut vardır. Bizler Lefter'in, Can Bartu'nun, Alex'in, Aykut Kocaman'ın, Semih Şentürk'ün mirasını taşıyoruz. Her sezonun başı, her transfer dönemi, her maç öncesi bu heyecanı yeniden yaşamak bizim kaderimiz. Kadromuzu güçlendireceğiz, eksiklerimizi gidereceğiz ve sahadaki mücadeleyle adaletsizliğe karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Şimdi tekrar size dönüyorum Sarı lacivert ailem. Sizce bu sezonun en kritik hamlesi ne olacak? Transfer mi, mevcut oyuncuların form tutması mı, yoksa teknik direktörün yeni sistemleri mi? Ve hangi oyuncumuzdan bu sezon patlama bekliyorsunuz? Yorumlarınızda analizlerinizi, duygularınızı, anılarınızı paylaşın. Birlikte Fenerbahçe'nin geleceğini konuşalım, tartışalım, büyütelim. Bugünkü yayınımda bana eşlik ettiğiniz için, bu büyük ailenin enerjisini, heyecanını ve kararlılığını bana tekrar hissettirdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Unutmayalım ki zor günler geçer, büyük camialar her zaman ayağa kalkar. Biz de Fenerbahçe'ye yakışan mücadeleyi, coşkuyu ve inancı her daim sürdüreceğiz. Takipte kalın, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Herkese Kadıköy'den, Türkiye'nin dört bir yanından sarı lacivert selamlar. Şampiyonluk yolunda omuz omuza birlikte yürümeye devam. Evet sevgili Fenerbahçeliler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün hep birlikte sarı lacivert tutkumuzu konuşturduk, Fenerbahçe aşkıyla dolduk taştık. Unutmayın, burada her hafta beraber gülüyor, birlikte üzülüyor ve Fenerbahçe'mize olan sevgimizi daha da büyütüyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan like'a tıklamayı unutmayın. Yorumlarda sizin de fikirlerinizi, duygularınızı, maç sonrası heyecanınızı mutlaka görmek istiyoruz. Hep birlikte bu büyük aileyi daha da büyütelim. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Yanındaki zil butonuna basarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Ayrıca Fenerbahçe sevdasını paylaşmak için bu videoyu arkadaşlarınızla, ailenizle, tüm Fenerbahçelilerle paylaşmayı unutmayın. Çünkü burası hashtag bir gün değil her gün Fenerbahçe diyenlerin yeri.
Ve tabii ki sıradaki videomuzda sizleri çok özel bir sürpriz bekliyor. Neler olduğuna dair tahminleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sarı lacivert kalın, Fenerbahçe'den vazgeçmeyin. Birlikte nice güzel günlere, çünkü Fenerbahçe hepimizin sevdası. Görüşmek üzere, hoşça kalın.